Benimle öğrenci koçluğu süreci nasıl ilerliyor? Gelin anlatayım. Öncelikli olarak öğrencimizle tanışıyoruz, tanıyoruz. Bunun için bazı ölçeklerden faydalanıyoruz ve tabii ki bize bir süreç lazım olacak. Bunun için de yaklaşık 1-2 haftalık süreç içerisinde hem öğrenci beni tanımış oluyor hem ben öğrenciyi tanımış oluyorum. Öğrencinin rutinlerini, nasıl ilerlediğini görmüş oluyorum ve buna yönelik de ilerleyen zamanlarda artık plan programımız daha bir rutine binmiş oluyor. Bu plan program kısmında da öğrencinin ihtiyacına yönelik, özellikle eksiklerine yönelik ne yapması gerekiyorsa onu dahil ediyoruz ve o şekilde ilerleme sağlıyoruz. Belirli zaman aralıklarında öğrenciye nasıl ilerlediğini, şu an nerede olduğunu elbette soruyoruz ve denetliyoruz. Ne yapıp ne yapmadığını gözlemlememiz gerekiyor. Bunların yanında psiko eğitimlerle öğrenciyi hem düşünce hem de duygu anlamında sınava hazırlamaya, hatta ve hatta hayata hazırlamaya çalışıyoruz. Verdiğim duygu yönetimi eğitimleriyle öğrenciler duygusal anlamda daha güçlü bireyler haline gelebiliyorlar ve dolayısıyla psikolojik sağlamlık düzeylerinde elimizden geldiğince arttırmaya gayret ediyoruz. Bu noktada öğrenciyle yaptığım işbirlikleri çok çok kıymetli. Yani sadece eğitimi verip geçmek olmuyor. Öğrenciyle karşılıklı bir şekilde bir dinamik içerisinde programlarımızı, haftalık görüşmelerimizi yürütüyoruz. Eğer gerek görürsek hafta arasında randevu dışında başka bir gün yine tekrardan randevulaşıp görüşmelerimizi sağlamamız mümkün. Öğrencim dilediği zaman bana ulaşabiliyor. Gerek WhatsApp'tan gerek arayarak müsait olduğum her zaman öğrencime cevabını vermiş oluyor. Ve elbette öğrencinin denemelerini takip edip hangi konularda eksikleri, hangi konularda yanlışları daha fazla bunları gözlemleyip o şekilde programlarını revize ediyorum. Ve böylelikle eksik bir konu bırakmamaya gayret ediyoruz. Bunları yaparken öz değerlendirme becerisi de öğrenciye kazandırmaya çalıştığım bir diğer faktör. Öz değerlendirme kısmında da haftalık olarak öğrencimden geri dönütler alıyorum. Potansiyeliyle ilgili, disipliniyle, öz denetimiyle ilgili ve verimliliğiyle ilgili geri dönütler alarak öz değerlendirmesine katkıda bulunuyoruz.